İsrail'de Cengiz abi arabayı kullanıyor. Biz seçimlere gideceğiz. Sizin de olduğunuz zaman işte.
Ha.
Önümüzdeki arabaya bir çocuk molotof kokteyli attı. Böyle alevler içinde.
Oo.
Abi dedim arabayı çek dedim. Hemen şarampole indirdi. Ben kamerayı aldım. Bir tarafta fotoğraf makinem, diğer tarafta kamera. Çekmeye başladım. Ulan dedim, bir de Mehmet Ali Birand'da çalışıyoruz ikimiz de.
Hı.
Rahmetli Birand otuz ikinci gün program yapacağız. Çünkü iki yüz elli dolar para veriyor bize. Para yok. Tek kaynağımız o. Bir de ben S I P A'da fotoğraflar satılırsa diye bekleyeceğim. Abi harika dedim. Cengiz abi otele döndü. Ben gittim, bu medya araştırma merkezi var. Çünkü filmleri yıkatıp gösterdikten sonra gönderiliyor.
Hı.
Orada da bizim bir Fransız gazeteci duruyor. Dedi ki Aral dedi, şimdiye kadar hiçbir fotoğrafını engellemek istemedim görüntünü ama bunların hepsini el koyuyoruz.
Hı.
Niye?
Ne?
İsrailli gizli servis ve savaşçı askeri mağdur gösteremezsin.
Hı.
Hani vurulmuş hali, yaralı hali, mağdur halini gösteremezsin dedi.